Bugün Olcay Aydilek'le konuşacağız dedik. Özellikle de Olcay'la şunu konuşmak istiyoruz, akaryakıt meselesini. O zaten bir haber de aslında hazırladı ama bize bir akaryakıt istasyonundan soruları yanıtlayacak. Olcay merhaba, hoş geldin Panorama'ya.
Çekim var da sağdan soldan.
Seçil merhaba, yine bir akaryakıt istasyonundayız. Yine benzini ve motorun fiyatlarını konuşacağız.
Evet, yani daha çok akaryakıt istasyonlarında olacağız gibi görünüyor Olcay. Daha doğrusunu sen anlatırsın mutlaka. Şimdi ama bizim biraz kafamız karıştı elbette. Hem Brent petrol fiyatlarında bir artış var, hem de bu nedenle yaşanan indirim var. Bu nedenle yaşanan indirimleri aktardık. Ama bir yandan da dolarda rekor var, 34 liranın üzerinde. Şimdi bir dolar baskısı olacak mı?
Seçil, aslında daha önceki yayınlarımızdaki bir konuyu yineleyelim. Akaryakıt fiyatlarını belirleyen 3 temel parametre var. Bu parametrelerden birisi dolar kuru. Çünkü Türkiye petrolü önemli bir bölümünü ithalat yoluyla karşılıyor. Dolardaki her yükseliş petrole ya da akaryakıta yansıyor. İkincisi uluslararası Brent petrol fiyatları. Brent petrol de jeolojik riskler, jeopolitik risklere göre fiyatı artıyor da azalıyor. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler Brent petrolü etkiliyor. Ağustos ayının başında 70-75 dolar civarındaydı. Sonra Orta Doğu'da yaşanan gelişmelerle birlikte bir miktar arttı. Geçen hafta anımsanacaktır, 75 dolara kadar gerilemişti. Buna bağlı olarak önce benzinde, sonra motorinde indirim oldu. Benzinde 1.45, motorinde 78 kuruş civarında bir indirim oldu. Şimdi hafta sonu Cuma'dan başlayarak Orta Doğu'daki gerilimlerin artmasına bağlı olarak Brent petrol fiyatları yükseldi. 75 dolardan 80'e geldi, hatta 81 dolara kadar gördü. Bu akaryakıt üzerinde baskı oluşturan unsurlardan birisi. Elbette senin de işaret ettiğin gibi şu anda kurun yükseliyor olması da akaryakıtta zam baskısını artırıyor. O nedenle belki bu hafta önce benzinde sonra da motorinde yüksek olasılık cumayı cumartesiye bağlayan gece. Ama bir şartla bu artış trendinin devam etme olasılığı söz konusuysa, eğer Brent petrolde gevşeme olursa bu zam baskısı ortadan kalkar. Bizim hemen yanımızda Ankara'da önemli bir akaryakıt istasyonu yöneticisi var, Erol Bayat. Erol Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz. Sağ olun.
Şimdi geçen hafta akaryakıtta indirim oldu. Önce benzinde, sonra motorinde. Şimdi biz baktık ki Orta Doğu'daki jeopolitik risklere bağlı olarak savaş ve gerginlik, buna bağlı olarak Brent petrol fiyatları yükseliyor. Yayına girmeden önce baktım ben 80 dolar civarındaydı. Sabah saatlerinde 80'i de aşmıştı. Gerek benzinde gerek motorinde cuma, cumartesi ya da bu hafta içerisinde bir zam söz konusu olur mu?
Şu anki değerlere göre Perşembeyi Cuma'ya bağlayan günde, gecesinde benzin ve motorunda zam beklentisi var.
O tutar söylemeye olanağımız var mı şu aşamada?
Yani tahmini değerler 1 lira motorunda 1.30, 1 lira 10 kuruş civarı. Yani iki üründe de 1 lira 10 kuruş civarı bir artış söz konusu olabilir.
Geçen hafta LPG otogaza da zam gelmişti. İndirim değil, zam gelmişti. LPG'de bir değişiklik olur mu?
Şu an için bir değişiklik gözükmüyor LPG için.
Şimdi uluslararası piyasalar, özellikle yayına girerken de söyledik, 3 temel unsur var aslında. Birisi Brent petrol fiyatları, birisi dolar kuru, birisi de uluslararası piyasalarda benzin ve motorinin ton fiyatı. Şimdi bizdeki dalgalanmada asıl etkili olan unsur Brent petrol mü son birkaç haftadır?
Sizin de daha önce tecrübelerinizi söylediğiniz gibi bu üç etken var tabii ki. Dolar kuru, Brent petrol, bunlar bir etken oluyor. Bunlar harmanlanıp bir fiyat geliyor ortaya. Şu an dolar 34 lira civarı, Brent petrol 80 dolarlarda. Yani artışa doğru giden bir eğilim var şu anda. Yakın zamanda artış olabilir.
Şimdi yaz bitiyor artık yavaş yavaş. Güz mevsimi, sonbahar başlıyor, okullar açılacak. Yaz nasıl geçti akaryakıt satışları anlamında? Akaryakıt fiyatlarında 44-45'i gördüğünü düşündüğümüzde geçmiş yıllarla karşılaştırdığınızda nasıl bir satış grafiği söz konusu oldu?
Tabii ki fiyat arttıkça satışlarda durağanlaşıyor. Biz de aynı şekilde durağan geçti. Ama beklentimiz okulların açılmasıyla, sonbaharın gelmesiyle
Servisler olacak tabii.
tabii ki ticaret servisleri, okul servisleri, insanların bir de hareketliliği kısıtlanacak.
Okul servis.
Oturduğu bölgelerde kalacaklar. Bununla beraber satışlarda değişiklik olabilir.
Şimdi bu bulunduğumuz istasyon üst gelir grubunun yaşam alanında bulunan bir istasyon. Onların da fiyatlar konusunda şikayetleri var mı? Örneğin çok lüks otobüsler diyorum, arabalar geldiğinde işte depoları dolduruyorlar mı? Yoksa belli bir fiyat düzeyi mi söylüyorlar? Nasıl oluyor? Son gelişmeler nasıl acaba Erol Bey?
Tabii ki artıştan herkes şikayetçi. Yani gelir düzeyi yüksek olan insanlar da bu tür enflasyon şu anda ülkemizde yüksek seyrediyor. Bu da direkt mala yansıyor. Tabii ki her tüketici de bundan rahatsız oluyor ve şikayetini dile getiriyor.
Peki Tüpraş'tan mal almada özellikle hep şikayet söz konusu oluyor. O da şu, akaryakıtta zamlar hızlıca ürün fiyatına yansıtılırken indirimler gecikmeli yansıtılıyor ya da gereği gibi yansıtılmıyor. Bu fiyatlar Tüpraş ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nca takip edildiğini biliyoruz. Orada nasıl bir mekanizma işliyor? Gerçekten indirim yapılacağı zaman gecikmeli oluyor mu?
Benim kanaatimce aynı şekilde zam geldiğinde de yansıtılıyor, indirim de aynı şekilde yansıtılıyor. Bir gecikme söz konusu değil.
Onu zaten Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu da takip ediyor herhalde, değil mi?
Tabii ki bir üst kurul EPDK bunu takip ediyor.
Erol Bey, şimdi bir konu daha var. Bu da işte zaman zaman gündeme gelen, hani kamuoyuna açıklanmayan zamlar. O da işte akaryakıt dağıtım şirketleriyle bayilerin aldıkları kar marjlarının artırılması. Orada son durum nedir acaba? Marjlar konusunda bir bilginiz var mı?
Çok şu an net bir bilgim yok ama genelde %50-50 paylaşımda dağıtım.
Yani 1 litre satılan bir her litre üründen kalan karın 50-50 mi?
50-50, evet, rafineriden.
Rafineri.
Tabii.
Şu anda nasıl? Yani payların kuruş düzeyinde ya da lira düzeyinde pay miktarını biliyor musun?
İşte o da alış ve satış arasında şu anda ezberimde bir rakam yok, söyleyemeyim. Ama %50-50 gibi düşünebiliriz.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun Erol Bey. Seçil, şimdi ben yayına girmeden önce özellikle bu yaz mevsimi Temmuz, Ağustos, Eylül tatil dönemi olduğu için tatil döneminde özellikle Antalya'dan başlayarak İzmir'e kadar olan bölgede akaryakıt satışları da akaryakıt hareketliliği de çok yoğun olurdu. Sektörle konuştuğumda geçen yıllara oranla bu bölgelerde Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de, işte Marmaris'te, Kuşadası'nda ya Fethiye'de geçen yıla oranla akaryakıt satışlarının gerilediğini söylediler. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu aslında aylık bu verileri açıklıyor. Ama biraz tabii gecikmeli açıklıyor. Burada en önemli konulardan birisi vatandaşın, ortalama bir vatandaşın gelirinin azalması, yüksek enflasyon ve tabii en önemlisi de araçların hem yakıt hem bakım hem de diğer masraflarının artması. Şimdi bir de uluslararası piyasalarda ürün fiyatının artmasıyla birlikte 45'ten dönmüştü. 43-43,5 lira civarında motorin ve benzin neredeyse at başı. Tabii bazı dağıtım şirketlerinde küçük farklar olabiliyor. Önümüzdeki günlerde uluslararası baskıyla bu fiyatın yeniden 45'i görme olasılığı çok yüksek. Dolayısıyla biz de bu konuları yakından takip edip izleyicilerimize senin aracılığıyla aktarmaya devam edeceğiz.
Evet Olcay, bugün hazırladığın haberleri dikkatle hep aktardık ama yine yüzümüzü güldürmedin hakikaten. Şimdi bir de böyle aslında Türkçesini senden duymak istediğimiz bazı açıklamalar var. Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları. Şimdi hane halkının 12 ay sonrası için enflasyon beklentisinin 1.1 puan arttığını biliyoruz. 73.1 düzeyine yükselmiş durumda. Bu ne anlama geliyor?
Bu çok önemli benim kanımca Seçil. Neden? Çünkü eğer enflasyonla ilgili bir program uyguluyorsanız o programın arkasına halkı, vatandaşı, tüketiciyi alacaksınız. Şu ana kadar tüketici uygulanan ekonomik program çerçevesinde enflasyonun düşeceğine inancı zayıf. Bu tam da Merkez Bankası'nın yaptığı anketlere de yansıyor. En son 8 Ağustos'u yanlış anımsamıyorsam Merkez Bankası yılın 3. enflasyon raporunu açıklamıştı. Orada Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da konuyu gündeme getirmişti. Hane halkının enflasyon konusundaki bakış açısı ve beklentilerinin çok da istenilen düzeyde olmadığını belirtmişti. Bu anket onu gösteriyor. Aslında şu, O kadar hızlı bir gelirlerde erime, giderlerde artış var ki. Evet, TÜİK'e göre enflasyon işte biraz baz etkisiyle, biraz diğer nedenlerle %60'lar seviyesine gerilemiş gibi. Ağustos enflasyonunda biraz daha düşecek. Ama vatandaşın enflasyonu o kadar yüksek ki resmi enflasyonun üstünde hissedilen enflasyon söz konusu. Bu enflasyon oranları vatandaşı, açıklanan enflasyon oranlarına vatandaş güvenmiyor. Cebine bakıyor, giderine bakıyor, gelirine bakıyor ve ona göre de anketlere yanıtlar veriyor. Bir yıl sonrası için, Ağustos'tan başlayarak bir yıl sonrası için %70'ler düzeyinde, yanlış hatırlamıyorsam, bir enflasyon beklentisi olması bu uygulanan ekonomik programın da geleceği açısından bazı soru işaretlerini içinde barındırıyor. O nedenle en son ben eski Merkez Bankası Başkanı Durmuş Yılmaz'la konuşmuştum. Durmuş Yılmaz'a şöyle bir soru sordum Seçil. Siz bugün Merkez Bankası Başkanı olsaydınız hangi adımlar atardınız, neler yapardınız? Şunu söyledi, daha önce olduğu gibi belli aralıklarla Anadolu'da değişik toplumsal kesimlerle, iş çevreleriyle görüşürdüm. Onlara programı anlatırdım, açıklıkla, şeffaflıkla. Şimdi bu o kadar önemli ki TÜİK'e olan güven zaten çok zayıflamış durumda. Açıklık, şeffaflık ve olan biteni bütün hakikatiyle yüzleşecek şekilde kamuoyuna anlatılması. Neden önemli bu? Siz bunları anlatacaksınız, kamuoyu bilecek. Arada sürpriz olmayacak. Dolayısıyla bu aleyhte de olabilir, lehte de olabilir. Şu anda uygulanan ekonomik programa bu nedenle halkın desteğinin tam da bugün açıklanan anket çerçevesinde zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten iletişim yönünden, iletişim stratejisi yönünden Merkez Bankası'nın da ekonomi yönetiminin de atması gereken önemli adımlar olduğunu gösteriyor. Neden? Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı, geçen yıl seçimlerden hemen sonra Haziran ayından itibaren ekonomi yönetimine geldi. Aradan 14-15 ay geçti. Hala çok yüksek bir enflasyon var. Mehmet Bey geldiğinde Haziran ayında enflasyon yine yanlış anımsamıyorsam %35, %38 civarındaydı. Bugün baz etkisiyle enflasyon düştü %60. Yılın sonunda hedeflenen oran %38. Merkez Bankası eski başkanı Durmuş Yılmaz 2025'te %14 Merkez Bankası enflasyon hedefini tutma olasılığının zayıf olduğunu söylüyor. %20'ler düzeyinde bir enflasyondan söz ediliyor. Kısaca şu aslında Profesör Doktor Hakan Kara'nın yaptığı bir paylaşımda acaba yarın bugünden daha mı iyi olacak yoksa ekonomik olarak daha zor günler mi bekliyor? Görüldüğü kadarıyla 2025'te özellikle sabit ve dar gelirler için daha zor günler kapıda.
Evet, son cümlen de yine en kötüsü oldu galiba Olcay. Yine yüzümüz gülmedi bir ekonomi yayınında. Çok teşekkürler Kemal Sevindirici ile birlikte canlı yayında aktardınız bize son bilgileri.
İyi yayınlar Seçil.
Evet, Olcay Aydilek'ten aldık bakın ayrıntıları. Şimdi benzine, motorine indirim haberlerini geçen hafta aktarmıştık ama bir dolar baskısı var üzerlerinde. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bir zammın gelebileceğini anlattı bize Olcay Aydilek canlı yayınla. Şimdi biraz sıcak